Evet, herkese merhabalar. Ben de D J Waxer. Ee, bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Normalde biliyorsunuz güncelleme videoları çekmiyorum. Sadece işte yeni map gelirse yeni map özel videoları çekiyorum ama bu değişik bir güncelleme. Yani bayağı büyük bir güncelleme olmuş. Mesela işte Inferno değişmiş, Train değişmiş, Overpass değişmiş. Bir de animasyonlarda, gameplaylerde vesaire bir değişiklikler var. Onlara beraber bakacağız. Yani bu Glock, Glock çok hoşuma gitti benim. Ve ama şey, sanki V M modelim, yani nasıl diyeyim size, V M model böyleyken şöyle olmuş gibi geldi bana. Hani bu Nico V M model var ya, onun ona benziyormuş gibi geldi. Bir garip geldi. Acaba çekerkenki hissiyat yüzünden mi onu bilmiyorum. Keleşin sesi falan değişmiş bakın. Şöyle ben bir uzaklaşayım. Bir uzaklaşayım şuradan da siz rahat rahat duyun. Bakın arkadaşlar sese bak. Yani F'sinde bir animasyon. Bakın arkadan çekiyor. H'ye basıp yaparsa peki ne oluyor? Yine arkadan. Elinin tersiyle çekiyor. Gördünüz mü? Bir dakika, mermiler neden böyle gidiyor? Çok kalkıyor. Silahım aşırı... Oğlum silahım aşırı havaya kalkıyor. Yani bak bakın. Silahın şeyine bakın. Silah gangster gibi oluyor. Buradan buraya doğru kalkıyor. Böyle kalkıyor silah. Bilmiyorum. Netlerde bir değişiklik var mı? Şimdi buraya bot ekledik. Galiba kör olmalarında bir değişiklik olmuş. Kör olma animasyonu dediler ama yavaş mı aldı biraz? Bu videonun sponsoru R B Skins sizlerle. R B Skins kasa açabileceğiniz ve çıkarttığınız skinleri yükseltebileceğiniz bir kasa açma sitesidir. Buradaki skinleri kolayca envanterinize çekebilirsiniz. Hadi gelin hep beraber birkaç tane kasa açalım. Evet, otuz beş dolar karşılığında üç tane covert kasası açıyoruz. Ve iki yüz yetmiş bir dolar olarak geri alıyoruz. Eğer isterseniz de yükseltme kısmına gelip bu çıkardığınız skinleri buradan katlayabilirsiniz. Örneğin bu bıçağı almak isteyelim. Gördüğünüz gibi iki yüz elli dolarlık bıçağımızı üç yüz otuz yedi dolar olarak katladık. Onun dışında ise burada bomba imha et gibi etkinlikler de mevcuttur. Bunları da deneyebilirsiniz. Onun dışında ise buradan günlük ücretsiz bakiye alabilirsiniz. Ayrıca hem kredi kartıyla hem de skinle de ödeme yapabilirsiniz. Eğer siz de şansınızı denemek istiyorsanız promosyon koduna tıklayıp buraya gelip waxer yazıp uygula dediğinizde bedava bakiye ve yanında ekstra yüzde on yükleme bonusu kazanabilirsiniz. R B Skins böyleydi. Hadi gelin hep beraber videomuza geçelim. Bir şey değişmiş ama tam anlamadım. Bu bug'lı. A- adamın yani silahın içinden geçiyor adam öyle. Bak. Ha, bu düzelir, bu düzelir. Adam ölüşlerinde bir fark yok gibi. Molde var mı?
Yani Molly'de de yok gibi geldi bana. Şimdi ne değişmiş? Oğlum burası bir genişlemiş gibi geldi bana ya. Şurası. Burası bir genişlemiş gibi geldi bana. Neyse bir bakalım base'den ne değişiklikler var. Bu arada güncelleme daha yeni geldi. Yani on beş yirmi dakika oldu. Burası genişlemiş. Burası net genişlemiş. Yani şuradan şuraya olan genişlik artmış. Ya da işte buradan buraya olan. Net genişlemiş. Nasıl anlamıyor? Rengi, bunun rengi değişmiş. Bunun rengi buydu. Nasıl anla- biliyor musunuz? Bu piki buradan atamıyorduk. Bu piki buradan atıyorduk. Yani şu açıyı, bakın bu açıyı buradan yakalıyorduk. Banana genişlemiş. Güzel. Artık nasıl yakacağız orayı? Aa, ışıklar kalkmış. Lan ışıklardan koyuyordum ben. Line-up'ımı ışıklardan koyuyordum. Ve hala burayı yakmıyor. Tamam, bu molly'yi böyle atarız yine. Okey. Sıkıntı yok. Bu geldin, eğildin. Sol tarafa koydun. Orada ne atarsın? Bu sefer de burayı... Neyse onu buluruz ya. Onun bir şeyi vardır. Bu camlar kırık mıydı? Aa, bir dakika, what the fuck? Bu ne? Has, bir dakika. Bakın. Arkadaşlar bu inanılmaz bir günce... Oğlum bu ne? Burada bir şey vardı. Burada tat böyle bir kutu vardı sanki. Arkadaşlar bu in, bu Inferno'yu komple değiştirecek. Burada çıkıntı vardı bir tane. Bu çıkıntıdan burada duruyorduk. Şurada bir duvar vardı. Bu- Şu duvarın şu versiyonu var ya, şu şuraya kadar ki üstü yokmuş gibi düşün. Yani şurası yok, sadece şuradan itibaren var. O burada da vardı. Burada böyle duruyordum, buraya bakıyordum. Aşırı iyi olmuş. Bundan sonra Ruins çok oynanacak. Ama bu olay, bu olay aşırı değiştirecek. Artık adam gelip buradan böyle buraya cross koyamayacak. Bakın bu adam buradan böyle cross koyuyor, tamam mı? Bak bu adam buradan böyle cross koyuyor. Bak ben full shift geldim. C T smoke attım. Ruins'e smoke attım. Çıktım buraya. Ha, buradan görmüyor yine. Peki ben görüyor muyum o adamı? Şöyle bir bakalım hemen. Ben de görmüyorum. Bu çok O P bir şey. O ka- bakın bu o kadar güçlü bir şey ki arkadaşlar. Yani bu o kadar güçlü bir muhabbet ki şu an. Yani size anlatamam. Bakın. Bak şimdi burada smoke var. Tamam mı? Sonra şurada bir tane smoke var. Atamadık da iyi, neyse. Yani geldin işte triple'ı yaktın.
Dark'ı yaktın. Arkadaşlar çıktınız buraya. Adam zaten oynayacağı tek bir yer kaldı. First box, second box. Al. First box'ı temizledin. Bir tane side flash. Hop, second box'ı temizledin. Bitti. B tutacak hiçbir yer yok. Burada falan, yani burada falan olması lazım. Hani oradan da kaç vuracak? Bir vurur max. İkinciyi vuramazsın. Yani buradan gelip böyle cross koyacaksın. Bir buradan vuracağım. Bir buradan, bir buradan. Yok. Çok güçlü. Bu olay çok güçlü. Ben bilmiyorum. Bu cam muhabbeti. E buradan atarsın flash. Hadi bakayım. Ki yani hani bunun line-up falan mutlaka bulunur ileride. Yani şöyle line-up'lar falan böyle sıfır patlayan. Sıfır patlamadı gerçi de. Aa, okey. Ya arkadaşlar bu, bu olay çok güçlü. Bu olay çok güçlü bakın. Yani bu var ya. Bir dakika, şaka yapıyorsun sen. Ha, yakındakini kör ediyor. <laughs> Bu bütün Inferno oynayışını değiştirecek. Başka ne değişmiş bakalım. Buralarda bir şey yok. Yani varsa da kaçırdıysam da kusura bakmayın, artık kendiniz girdiğinizde bulabilirsiniz. Hani ben yeni bir değişiklik bulursam devam edeyim videoya. Yani burası bir değişmiş gibi geldi bana ama ben tam emin olamadığım için yani böyle değildi sanki ya bu kadar. Burası kısalmış gibi, böyle basılmış gibi geldi bana. Yani bir, bir garip geldi ama. O! Valve ne yapıyorsun? Valve ne yapıyorsun? C T'nin işine o kadar girecek ki artık yani burayı uzatmışlar mı? Bilmiyorum. Yok galiba. E burada duracaksın. Botu buraya koyduk. Ben bu adamı nasıl çekleyeceğim? Ha, görünüyor gerçi ama en ucunda durursa görünmez ya. Yani geldin. Zıpladın mesela. E, sen öldün zıpladığın anda zaten. Yani böyle bir şeye ne gerek vardı bilmiyorum. Ee, evet. Valve bir şeyler pişirmiş. They cooked. Yani başka da Inferno'da öyle gözle görülür. Hani side'ın içinde falan bir şeyler değişmiş mi? Side'ın içine bakmadık. Ee, aa, bir dakika lan, böyle miydi? Burada kutu, burada kutu, tamam. Burası aynı. Burada bir şey değişmemiş. Ya onun dışında bir şey değişmemiş gibi arkadaşlar. Hani Inferno bu kadar. B'ye biraz özen göstermişler. Bir de işte hani şu korkuluk muhabbeti A'da. Onun dışında bir şey değişti mi değişmedi mi pek anlayamadım açıkçası. Ee, güzel olmuş. Yani Inferno güzel olmuş. Silah sesleri falan Diğer silahlara bakalım beraber, gelin. Diğer silahlarda ne, ne gibi değişiklikler var? Mesela A P'de ne olmuş? A P'de hiçbir şey yok. Animasyonda bir güncelleme var mı? Hayır, yok. Deagle'da işte, pardon şeyde var. Yani bu değişik çekiyor işte, üstten çekiyor. Deagle'da o Oya basıp mı? Hop hop. Güzel. Deagle'ı beğendim. Ama sürekli böyle yapmasaydı iyiydi ya. Yani sürekli yapmasaydı iyiydi. Bilmiyorum. P güzel'de bir şey var mı? P güzelliği de çekiyor şey gibi. Gerçekçi yapmışlar ya. Tec nine, Tec nine de değişmiş tabii ki. Barrett da aynı. Scout'ta bir şey var mı? Scout'ta bir şey yok. Başka Galil'e bakalım. Galil böyle değil mi zaten? Bilmiyorum, değişmiş olabilir. S C'de bir şey yok. Mac'ten'e bakalım. Üstten çekmiyordu böyle. Evet. Shotgun'larda yani kim takar shotgun'ı? Shotgun animasyonu değişmiş. Böyle sıkmıyordu shotgun. Shotgun böyle sıkmıyordu. Ee, U S B'ye bakalım. Sesi. U S B'nin çekiş sesi değişmiş. M dörde bakalım. M dört bayağı değişmiş. Ama bu silah bana çok yakın geliyor şu an. Yani, e, A dörde bakalım. A dört de tabii ki değişmiş. Ya hepsini gerçekçi yapmışlar. Böyle arkadaşlar, yani böyle silahlarda. Bu arada, e, şeyleri kaldırmışlar. Yani gereksiz F P S düşen şeyleri kaldırmışlar. Ben şöyle bir F P S'imi sıfır yapayım. Kaç F P S alıyorum? altı yüz elli, altı yüz altmış. Yani şöyle kıyasla mesela. Geldiniz bir de. Durdunuz. Ortaya baktınız. altı yüz elli F P S. Burada bir şeyler vardı. İşte burada bak, buradan da kaldırmışlar. Ee, şeyler vardı arkadaşlar. Şunlar vardı, şunlar. Çiçekler vardı. Bunları kaldırmışlar. Boş boş. Mesela burada vardı. Gözüme sinek kaçtı, şaka gibi. Ya şeyleri kaldırmışlar işte. Boş F P S düşen şeyleri kaldırmışlar. Hepsini değil tabii ki. Bunlar falan duruyor ama. Ya güzel olmuş ya. Vallahi güzel olmuş. Neyse, diğer maplere geçelim. Trene geçelim beraber. Evet, geldik train'e. Bıçağımız yok. Niye yok bilmiyorum. Ee, Yeni bir cover eklenmiş yazıyor. Bu ne kanka? Sen şaka mısın ya? Bu ne oğlum? İyi de bunun mantığı ne? Ben buradan durup burayı piklemedikten sonra... Gerçi pikliyorsun ya. Eğilmesen pikliyorsun. Burada durup... Aa, burada dur. Bir dakika. Buraya geçemiyor muyuz? Hayır. Şöyle zıplasan duruyorsun ama. Bu, bu güzel olmuş bu kutunun üstüne çıkmak için. C T'nin işini daha da kolaylaştırmış. Neden? Bilmiyorum. Yani neden bilmiyorum ama C T'nin işi kolaylaşmış biraz. B side'da Z'nin oraya bir şey eklenmiş. Ee, bu, bu çok, bunlar çok manasız geldi bana. Yani bilmiyorum, ben bu muhabbeti hiç sevmedim ya. Benim ben bu açık olma olayını seviyordum zaten. Yani abi bu ne ki? Bunu niye böyle yapmışlar? Ben buradan A P'yle cross koyarım. Benim burada burada vuracak adam yok ki. Adam buraya mı bakacak? Buraya mı bakacak? Buraya mı bakacak? Buraya mı bakacak? Ya nereye bakacak adam çıkarken? Bak çıktım. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada duruyorlar mesela. Burada çok duruyorlar. yedi. Bunun üstüne çıkılıyor ama bunun üstüne çıkılıyor sekiz. Çıkılıyor. sekiz tane angle var. sekiz angle. Hadi geldin. O zaman bir dakika, smoke nasıl at? Smoke o zaman şuraya falan patlatacağız artık. Şurada falan duracak. Yani böyle bunu mutlaka bulurlar. Komple hem bunun üstünü kapatacak hem burayı hem burayı. O sekiz angle'ın en azından beş tanesi falan kapatır o. Ya bilmiyorum ya. Biraz şey olmuş. Reload'lara bakmadık. Bir dakika, biz reload'lara bakmadık arkadaşlar. Güzel. Çok güzel olmuş. Şaka yapmıyorum. Aşırı sevdim. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Çok, gerçekten çok güzel olmuş. Bu smoke sandviç smoke şeyi kapatıyor mu acaba şuraya, ona bakacağım. Kapatmıyor. Ben buranın üstünden burayı görüyorum gap'li. Hop ayağa kalktım. Sana vurdum, geri kaçtım. Ya da ne bileyim hani şöyle oynadım. Bir vurdun atladın direkt yere. Bu çok çok O P bu. Çünkü T'ler arkadaşlar bu sandviç smoke'u atıyordu. Tamam mı? Bir tane I V smoke atıyordu. Bir tane buraya smoke atıyordu. Sonra geliyordu. İki tane şu flash. Bak. Hop. İki tane şu flash'ı atıyordu. Her her çıkıyorlardı. Bunun counterlamanın tek yolu da hani şeydi. İşte main'e bir tane şu. İşte şuraya bir tane şu falan. Yani buydu. Eğer çok böyle utility'in yoksa direkt round gidiyordu. O yüzden iyi olmuş. Ee, güzel. Beğendim. Yani onun dışında başka ne gelmiş? Beraber bakalım. I V'ye cover abi. I V'ye de mi? Lan buraya ne olmuş?
Bu, bu, bu sola buraya kaymış. Bunun ucu şurada falandı. Şurada falandı. Oğlum bu ne? Bir dakika, nasıl geleceğiz? Yani böyle oynayacağız herhalde. O bu biraz sıkıntı ya. Yani T'lerin işini zorlaştırmışlar gibi geldi bana. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım tekrar. Bu ne? Buraya çıkılmıyor değil mi? Okey, tamam. Ee, şöyle bir baştan bakalım. Başka bir şey var mı? Buraya zaten çıkılmıyordu. Hala çıkılmıyordur. Ya kanka her yere bu kutudan niye koydunuz? Bu ne? Kafam çarptı lan biraz sanki. Bu ne, nereden saklanmak için ki bu? Bu ne? Bunun üstüne çıkılıyor mu? E çıkılmıyor da. Buraya gelirim ki yine. Vallahi çok anlayamadım. Diğer kutulara da neyse mantığı bel... Ya yok artık, saçmalama ya. Ne oğlum bu? Fan serverlara dönmüş ya. Aim Redline'a dönmüş. Bu ne oğlum? Lan bu ne? Lan niye her yere kutu koymuşlar? Abi yok, ben şu an aklım mantığım almıyor. Bu zamana kadar vallahi asla böyle bir şey yapmadım. Bakın Vertigo. Vertigo yirmi kere değişti. İlk çıktı. Bilmiyorum kaç ayda. İlk üç ayda. Vertigo'nun otoborkunu değiştirdiler. Oğlum hadi zaten tren değiştiniz. Bu trenler bende zaten değişti de. Kanka bu kutu ne? Bu ne bu? Bu ne için? Ya ne için bu kutu? Bu ne? Adam buraya çıkıp bizi sokmasın diye mi? Hala bu wallbang var. Tam buraya geliyor. Abi çok yani. Abi bu kutu beni koparttı ya. Bu kutunun mantığı ne ya? Bu kutunun tek mantığı gelip adam seni buradan koysun. Bak bir, iki tane adam pushlayacaksınız. Tamam mı? Takım arkadaşın geldi. Buradan böyle çıktı. Geldi. Şuraya bir tane smoke atıyorsun. Tamam mı? Bak şuraya bir tane smoke bıraktın. Geldin pop'u aldın. Pop'ta böyle duruyorsun. Ya da işte ne bileyim böyle dur. Gösterme kendine. Ya da ne bileyim böyle dur. Zaten smoke var, fark etmez. Takım arkadaşın A P'le geliyor. Bunun üstüne çıkıyor. Cross buradan koyuyor. Round bitti. Yani round bitti arkadaşlar. Buraya bakıyor ya. Adam çıktı ona vurdu. Takım arkadaşın pikledi. Bir tane daha vurdu. Geldi tekrar burada oynadın sonra. Abi çok çok saçma olmuş beyler bayanlar bu. Ben ben hiç sevmedim. Bu kutuyu ve bu kutuyu hiç sevmedim. Hani şu kutu okey. Bakın bu kutu okey. Bu kabul edilebilir.
Ama abi bu da okey. Bunu sevdim mesela. Bu okey. Bu gayet güzel. Hani Ivy'den oynanabilir bir hale getirmiş oyunu. Çünkü Ivy oynanılamazdı. Adamlar iki Ivy oynuyordu. Bir tanesi geliyordu buradan böyle cross koyuyordu. Şimdi bir tanesi de buradan böyle duruyordu. Ya da ne bileyim işte yani iki Ivy yakın oynuyorlardı. Hani biri gidiyordu buradan böyle cross koyuyordu. Diğeri buradan böyle cross koyuyordu. Bu bir tane vuruyordu, ölüyordu. Buradaki adam da hop dönüyordu. Bir tane daha vuruyordu. Hop iki tane Ivy öldü. Yani ya üç Ivy dört Ivy gidecektin ya da iki Ivy bile gitmiyordun yani. Çok saçmaydı. Hani ben bile kliplerimde highlights'larda izlemişsinizdir. Çıkıyordum buradan mesela üç dört vuruyordum A P ile. Çok güçlüydü. Bu güzel olmuş. Bunu sevdim ama diğerleri diğerlerini kesinlikle sevmedim. Bu ne kanka? Ha, bir an merdiven çıkılıyor sandım. Yabana çıkılmasa da. Yani öyle arkadaşlar. Train'de böyle olmuş. B'ye ışık falan eklemişler. Nereye ışık eklemişler bilmiyorum. Işık falan mı eklendi? Yani onu çok anlamadım. Nereye ışık eklenmiş? Gerek var mıydı onu da bilmiyorum. Belki şuraya falan eklenmiştir. Ee, öyle. Geçelim Overpass'e. Şu an hala çok şaşkınım. Yani ben hayatıma bu kadar saçma bir şey görmedim. Bu kutu çok aşırı saçma olmuş. Yani neyse geçelim arkadaşlar. Evet, geldik Overpass'e. Ee, şöyle bir bakalım hızlıdan. Daha fazla zamanınızı almayayım. Buralarda bir şey yok. Burası full aynı. Short'ta bir şey var mı? Short'ta da bir şey yok. Bir genişlik menişlik hissetmedim. Monster'da bir şey var mı? Bu ne? Burada, burada sanki bir değişiklik var sol tarafta. Biraz fazla mı açılmış? Bu kadar bilmiyorum. Ee, toksik aynı. Su. Su aynı değil gibi. Burası aynı mı? Bilmiyorum. Ben yeni Office çıktığından beri hiç B oynamadım neredeyse. Bir kere falan B oynadım sadece. Hep A oynuyorum o yüzden. Yani. Bu camlar kırılmıyordu. Bu camlar kırılmıyordu. Bunlar kırılıyor artık. Bunlar kırılmıyordu. Ya bu Glock'u çok sevdim ya. Bu ne ya? Çekişe bak. B'de bir bakayım ben başka bir şey var mı? Şöyle bir gidelim. Bakalım başka ne var. Ee, burada hiçbir şey yok yeni. Burada hiçbir şey yok yeni. A site'da A site'da da hiçbir şey Az var. Burası değişmiş. Lan gördüğüm an anladım. Şu şunda bir şey değişmiş arkadaşlar ama ne değişmiş anlamadım. Bak buraya geliyorduk eskiden, açımız ne oluyor biliyor musun? Bakın şu, şu an bu ya. Önceden şöyle oluyordu. Daha geniş görüyorduk. Yani şuraya kadar görüyorduk. Şimdi bak gö- gidemiyoruz. Bak max bu. Max bu yani. Görünmüyor burası. Evet, o değişmiş. Burada bir şey değişmiş mi? Hayır. Ee, Yani bir şey değişmemiş gibi bir bakayım. Vallahi hala anlamadım. Bakıyorum. Ama hiçbir şey değiştiği gibi gelmiyor bana. Değişmiş ki yani önemli bir şey değişmemiş en azından. Hani train'deki o kutular gibi bir kutu falan eklenmemiş. Bu balonlar balonlar var mıydı lan? Balonlar sanki kaldırmışlardı. Kaldırmamışlar mıydı? Allah hatırlamıyorum. Buraya atlanıyor mu hala bakalım. Atlayamadım. Çünkü Moment'sız atladım. Moment'sız atlanıyor muydu hatırlamıyorum ki. Burası burası aynı. Burası değişmemiş. Buraya çıkılıyor mu hala? Buraya da çıkılıyor hala. Bu da değişmemiş. Yani hiçbir şey değişmiş gibi gelmedi bana ya arkadaşlar Overpass'te. Hani şöyle ben size göstereyim. İşte camlar kırılabilir diyor. Adjust heaven railing diyor. Adjust angle of track A side. Blocked view from uh, track bed to stairs. Moved up ball behind dumpster by A stairs. Ya falan filan işte bir şeyler diyorlar yani işte çimenler falan kaldırılmış vesaire vesaire. Re-enabled wires around the map falan. Hani önemli bir şey yani önemli bir şey yok gibi. Kablolar falan etkinleştirildi. Ne kablosu bilmiyorum. Yani Long'a bakıyoruz. Long'da da hiçbir şey değişmemiş. Her şey aynı. Ee, Overpass aynı arkadaşlar. Overpass'te bir sıkıntı yok. Yani sadece şu muhabbet hani bir değişmiş. Onun dışında her şey bana aynı gibi geldi. Smoke'lar moklar kesin aynıdır. Yani bilmiyorum hani bir utilitlerin seslerinde bir gariplik yok. Ya bilmiyorum. Yok hiçbir arkadaşlar hiçbir şey değişmemiş burada. Aa, bu değişmiş. Bu değişmiş. Bu böyle değildi. Değildi değildi. Bu böyle değildi. Bu değişmiş. Bu ne? Onuna uğradın. Bu var mıydı? Varsa ben niye kullanmıyordum? Bundan sonra kullanacağım. Neyse öyle arkadaşlar. Yani önemli bir şey yok Overpass'te. Hala her şey, bütün itler aynı gidiyor. Evet evet her şey aynı. Aynı. Ee, şortu yakamadım. Bir dakika, şortu niye yakamadım? Bir şey mi değişti? Yoksa sadece ben mi yakamadım? Ben yakamadım değil. Short molisi değişmiş arkadaşlar. Arkadaşlar short molisi tamam, short molisi değişmemiş. Short molisinde bir sıkıntı yok. Ben atamamışım. Ee, belki moller değişmiştir. Yani sağ klik sol klik basma olayı belki değişmiştir. Onu bilmiyorum. Onu da beraber zamanla öğreneceğiz artık. Ee, şimdilik önemli güncellemeler bunlardı. Bu söylediklerimdi. Ee, tavukların animasyonları bu arada değişmiş. En son istiyorsanız bir ona bakalım diyeceğim ama Overpass'e tavuk mu var amınıyım kardeş? Bilmiyorum. Ben Overpass'e tavuk var mı bilmiyorum. Ona da bakmayın. Onu da size sürpriz olsun arkadaşlar. Onu da, onu da boş verin yani. Overpass'e tavuk var mı bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.